Herkese merhabalar, ben Evrim Soğuksu. Herkesi Yanni kanalından saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuşacak epey şeylerimiz var. Öncelikle Bitcoin tarafıyla başlayalım. Bitcoin tarafında yatay hareket, yatay akümülasyon devam ediyor herkesin bildiği üzere. 52.500 ciddi bir direnç konumunda. Baktığımız zaman da 50.600 seviyesi ise güzel bir destek konumunda arkadaşlar. En son buradaki oluşan hareketten sonra bir Wyckoff Distribution yapısını ele almıştık. Wyckoff Distribution yapısına baktığımız zaman da burada oluşan Sign of Weakness yapısının hala güzel bir destek konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Asıl direnç ise arkadaşlar 52.500-53.000 seviyesidir. Buradaki seviyenin kırılma durumunda Bitcoin tarafında 56.000-58.000 bandına doğru gidecek hareketler görmemiz muhtemeldir. Yani buradaki direnç kırılımından sonra hızlı sert hareketler görmemiz muhtemel olacaktır. Şu an Bitcoin tarafına baktığımız zaman negatif ya da pozitif bir görüntüden ziyade nötr bir görüntü görüyoruz arkadaşlar. Nötr görüntü devam ediyor. Ama tabii ki de 50.600 seviyesinin destek bulması da bir anlamda pozitif. O yüzden şu an takip ettiğimiz yapı direkt olarak budur Bitcoin tarafında. Gelelim Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da da Bitcoin gibi bölgeleri, seviyeleri belli bir teknik yapımız mevcuttur. Ethereum'a gelip baktığımızda Nisan-Mayıs'tan beri takip ettiğim buradaki alt tarafta görmüş olduğunuz bir beyaz kanal yapısı mevcut ve Temmuz ayından sonra 2023 Temmuz'dan sonra ilk kez bu kanal üzerinde geçtiğimiz pazar günü günlük kapanışı ve haftalık kapanışı üzerinde yaptı arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde özellikle çarşamba günü gelen çekilmelerde bu hareketin retest hareketi olarak kaldığını görüyoruz Ethereum tarafında. Destek olarak ben bu trendi takip ediyorum. Tabii ki yükselen trend olduğu için bu yapı her geçen gün fiyatı yukarı doğru gidiyor. Bitcoin'in kendisini 52.500-53.000 seviyesinin üzerine atma durumunda Ethereum'un da bunun paralelinde 3000 dolar seviyesini yukarı yönlü kırıp 3200-3500 dolar seviyelerine gelmesi beklentimdir arkadaşlar. Ethereum'da ise bu seviyeleri takip ediyorum. Gelip baktığımda 522 milyar ile 538 milyar dolar seviyesi oldukça güzel destek konumunda diyebiliriz. Buranın içerisinde günlük, özellikle haftalık kapanış yapmaması altcoin'ler için pozitif olacaktır. Geçtiğimiz hafta 538 milyar dolar seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptık. Haftalık kapanışı ve hafta içinde ise alt taraflara sürekli bir iğneleme hareketleri görerek gördüğümüz durumda şu oldu. Piyasa yüksek kaldıraç açan, yüksek kaldıraç seven yatırımcıları likit ettiklerini gördük. Çünkü buradaki iğnelemeleri likidasyon hareketleri olarak kabul edebiliriz. O yüzden baktığımız zaman da haftalık kapanış geliyor yarın. Haftalık kapanışı 538 milyar dolar seviyesinin üzerinde yapmak oldukça pozitif olacaktır. Piyasadaki genel duruma gelip baktığımızda şunu görebiliyoruz. Altcoin'lere peş peşe haberler geliyor durumlarını görüyoruz. Yani geriye kalan şey sadece Bitcoin'in 52.500 ve 53.000 bandının kırılması diyebiliriz. Uniswap'ın tekniğine gelip baktığımızda Uniswap'ta çok güzel bir Wyckoff Accumulation yapısını görmüştük ve bu geçtiğimiz zamanlarda, geçtiğimiz günlerde 7.72 seviyesinden bir direnç konumundaydı arkadaşlar ve bu direnç konumundan da red yiyordu. Şimdi ise SOS kısmına geldi. Gelen haberle beraber SOS kısmının da üzerine çıktı. Teknik olarak şunu söyleyebiliriz. Uniswap'ta 9.60 seviyelerine kadar geri çekilmeler oldukça normaldir. Hem buradaki retest anlamında hem de buradaki akümülasyonu sürdürme anlamında. Yukarı tarafta ise 12,5 dolar seviyesi oldukça güçlü bir direnç konumunda bizim karşımıza çıkıyor. Tabii ki Uni'ye bu haberin gelmesi DEX'lerin, merkeziyetsiz borsaların hareketlenmesine pozitif etki sağladı. Arbitrum'u çoğu kişi merak ediyor. Ülkemizdeki pek çok yatırımcının elinde Arbitrum olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz son bir ayda Arbitrum piyasanın epey bir gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunun etkileri var. Bunun etkileri daha çok temel taraflı, haber taraflı. Herkesin bildiği üzere Mart'ta, 16 Mart'ta yaklaşık 1.1 milyar adet Arbitrum piyasaya sürülecek, kilitleri açılacak ve Kasım-Aralık ayında bir staking oylaması yapılmıştı. Bu staking oylaması %53 oranıyla onaylanmıştı ve herkes de o zamandan bugüne kadar da Arbitrum'a stake gelecek ve Mart ayındaki kilit açılımları karşılanacak diye bir beklenti olurken yaklaşık bir aydan kısa bir süre kaldı 16 Mart'ta kilitlerin açılmasına ve henüz ve hala Arbitrum tarafında stake ile ilgili gelişen bir durum yok. Bir gelişme yok. Bir haber ilanı yok. Bundan kaynaklı Arbitrum yatırımcıları ise, pek çok Arbitrum yatırımcısı ise acaba Arbitrum'a stake gelmeyecek mi? Ve bu stake'in gelmeme korkusuyla beraber kilit açılımı da gelirse Arbitrum'da bir aşağı yönlü hareket görebiliriz diye mal satıyorlar ve bu malın satılmasıyla beraber biz de Arbitrum'da geri çekilme görüyoruz. Arbitrum'da gelip baktığımızda bir de tabii ki Arbitrum'un önünde pozitif bir haber daha var. O da Mart'ın ortasında, yani Arbitrum'un kilit açılımından birkaç gün önce tamamlanacak olan Ethereum EIP 4644 güncellemesi var. Bu 4644 güncellemesiyle beraber Layer 2'lara yarayacak bir güncellemedir bu. Bu Layer 2'lara yarayacak güncellemeden sonra pek çok projenin ücretlerin, ağ ücretlerin ucuzlayacağını göreceğiz. Başta Arbitrum olmak üzere, başta Arbitrum OP olmak üzere pek çok projelerde epeyce bir ucuzlayacak ve Arbitrum da bunların en ucuz ücretlerine sahip ürünlerden biri olacaktır. Tabii ki bunun da fiyatlama durumu var ama şu an Arbitrum'un OP'den ayıran bir farkı var. O da 16 Mart'ta açılacak kilit ihtimali. Bu satışların karşılanma durumunda eğer diyelim ki stake haberi gelmedi hani henüz. Buradaki satışların karşılanma durumunda bir sıkıntı yok ama 16 Mart'a kadar bir stake haberi gelmeme durumunda bu tarz satış baskılarını Arbitrum tarafında görmemiz muhtemeldir. Ondan dolayı biraz piyasada geri kaldığını söyleyebiliriz Arbitrum için. Gelelim XAI'ya. XAI'de ise geçtiğimiz günlerde pozitif bir haberle karşılaştık. XAI zaten geçtiğimiz haftalarda Twitter'dan attığı bir tweetle bizler stake'i düşünüyoruz ve stake içinde TIA'yı örnek alıyoruz diye bir tweet paylaştı. Ve ilk çıktığı günden bugüne akümüle olduktan sonra gelen stake beklentisiyle ilgili fiyatlamaya başlamıştı. Ve dün ise XAI'da bir stake haberi geldi. İlan ettiler stake'i. Önümüzdeki hafta XAI alanlar için ESXAI verilecek diye söylendi. Asıl XAI stake'i için ise Mart ayında başlanacağı dile getirildi. Bu da tabii ki pozitif fiyatlamaya devam edecektir arkadaşlar XAI için. XAI'de oldukça güçlü bir proje. Geliştiricileri, kurucuları Arbitrum'un çıktığı yerden, ortak yerden çıktı. Offchain Labs'tan çıkan bir üründür. Ve Layer 3 tabanlı bir gaming projesi. Güzel bir hype'ı var. Güzel de gidiyor. Ekip de güzel çalışıyor. XAI'da pozitif görüntü devam et diyor. Buradaki asıl direncini kırdıktan sonra 1.20 seviyesini kırdıktan sonra XAI'da oluşan bir yatay yapı mevcut. Bu yatay yapıya gelip baktığımızda 1.27 seviyesi güzel bir destek konumunda. Bu 1.27'yi baz alabiliriz XAI için. Şimdi bakalım benim takip ettiğim ürünlere, takip ettiğim altcoin'lere. Ben son zamanlarda takip ettiğim Ben son zamanlarda takip ettiğim projelerde fiyat olarak ucuz kalmış ve potansiyelli beğendiğim altcoin'leri baz alıyorum arkadaşlar. Elimde şu an baktığımızda 4 tane altcoin'i baz alıyorum diyebilirim. Bunlardan biri MASK, ACH, Threshold ve UNFI'yi söyleyebilirim. MASK'i ele aldığımızda MASK 2021'den gelen bir düşen trendini kırmış durumda ama bir mavi trendi mevcut. Buradaki mavi trend, burada görmüş olduğunuz mavi trend en az bu sarı trend kadar önemli. Geçtiğimiz günlerde MASK Bonfire'dan 100 milyon dolarlık bir yatırım aldı ve düşeni kırmasına sağlayan bir fiyat aksiyonu gördük ve ciddi şekilde güzel bir yatırım aldı arkadaşlar MASK'te. Şimdi mavi trendi kırmaya çalışıyor. Mavi trendin kırmaya çalıştığı yer 4.95. MASK için çok yakın dirençleri konuşmama gerek yok. Çünkü MASK'e gelip baktığım zaman buradaki sarı alan oldukça güçlü bir şekilde duruyor. Yani MASK'in burasının üstü apayrı bir dünya dediğimiz yerdir. MASK'in asıl yeri ise buradaki sarı alanda oluşan 7 dolar seviyesidir. Buradaki 7 dolar seviyesinin ilk seferde kırılmasını beklemiyorum. Ufak bir geri çekilip ardından 7 doların kırılmasından sonra yukarıdaki direnç seviyeleri 14 ve 22 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bunu kısa vade olarak düşünmeyiniz. Dirençler çok yüksek, çok fazla ama benim MASK'te takip ettiğim yapı bu. Takip ettiğim bir diğer ürün ise ACH. ACH'de oldukça beğendiğim bir proje, Hong Kong'un Web3 tabanlı ödeme payment service dediğimiz bir ürün arkadaşlar ve ACH'ye baktığımız zaman buradaki yeşil alanı Haziran'da aşağı yönlü kırdıktan sonra ilk defa üzerine çıkmış olduğunu, buradaki direncini desteğe çevirmiş olduğunu görüyoruz. ACH'nin majör destek seviyesi şu an baktığımızda 23.50 seviyesi. Burada 2022'den beridir gelen bir düşen yapısı mevcut. Düşen yapısını 31 seviyelerinde kırıyor ve buranın da asıl direnç seviyesi 0.46-0.50 seviyelerinden geçiyor ACH'nin. Buradaki oluşan formasyonun sonucunda, yani buradaki oluşan formasyonun teknik hedefinin burası olduğunu bizlere söylüyor. ACH'de benim gözümde potansiyelli, beğendiğim bir proje ve marketin gerisinde kalmış, fiyat olarak gerisinde kalmış bir ürün dediğim projelerden biridir. Threshold da Web3 projesi ve Threshold'a baktığımızda Bitcoin'in 25.000 dolar seviyesinden beri gelen güzel çalışan bir yeşil trendi mevcut. Bu trend üzerinde tutunmaya çalışıyor, kalıcı olmaya çalışıyor. Bu da 29 seviyelerinden geçiyor.
Threshold'un da asıl direnci 45-47 seviyelerinden geçiyor. Buranın kırılma durumu oldukça önemli olacaktır. Çünkü buranın üzeri threshold için bambaşka bir seviyelerdir. Buranın kırılma durumunda ise bu formasyonun yani yaklaşık Threshold'da 2022 Mayıs'tan beri oluşan bir düşen kama yapısını görüyoruz. Buradaki düşen kama formasyonunun hedefinin ise bizi yaklaşık 15 cent seviyelerine götürdüğünü söyleyebiliriz. Bu formasyonun teknik olarak hedefidir arkadaşlar. 2023'ün Ocak-Şubat ayında Coinbase'de de listelendi. Ben Threshold'u beğenerek takip ettiğimi söyleyebilirim. Takip ettiğim diğer ürün ise UNFI arkadaşlar. UNFI'ye baktığımızda 2021 Ağustos'tan beri oluşan güzel bir düşen kama yapısı mevcuttu ve özellikle piyasa aşağıya aşağı vururken yaz aylarında çok güzel yukarı yönlü bir hareket görmüştük UNFI tarafında. UNFI'ye gelip baktığımız zaman Eylül ayından beri buradaki 1,5 yıllık düşen kamayı yukarı yönlü kırdıktan sonra yaklaşık 6 ayda bir akümülasyon hareketi görüyoruz. Buradaki düşeni kırma durumunda ve buradaki kanal yapısının üzerinde kalıcı olma durumunda bizim karşımızda asıl direnç seviyesi 13-15 dolar seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki bulunan gri alan. Buranın kırılma durumunda ise asıl direnç seviyesi 25 dolar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. UNFI'de takip ettiğim yapı da bu. Son zamanlarda yakın markajı aldığım 4 tane ürün var. MASK, ACH, Threshold ve UNFI olarak bunu söyleyebilirim. Bunların ben potansiyelinin yüksek olduğunu, piyasanın biraz daha gerisinde kaldığını ve akümülasyonlarını tamamlamaya yakın olduklarını düşünerekten tutuyorum. Ve ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Partnerimiz, sponsorumuz Quantfury borsası. Quantfury borsasında arkadaşlar en ufak bir açtığınız işlemlerde bir komisyon, fon ücreti, funding fee hiçbir şekilde ödemiyorsunuz. Buranın içerisinde sizler Nasdaq, S&P hisselerine, ons altına, petrole ve kripto para çiftlerine işlem açıp kapatabiliyorsunuz. Herhangi bir komisyon ücreti, fon ücreti ve funding fee yok. Bunları tamamen funding fee ödemeden yapabilirsiniz. Eğer de diğer borsalara funding fee ödemek istemiyorsanız Quantfury borsasına büyük harflerle YANNI referansıyla kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen yayını beğenmeyi unutmayınız. Yayınlarımız, bu tarz kayıtlarımız, bant kayıtlarımız devam edecektir. Hafta içi her gün saat 17 ile 23'te iki kere olmak üzere canlı yayınlarımız mevcut. Canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Twitter ve Telegram sosyal medya